Hamilton hiç şüphesiz gerçek bir kazanan ve olağanüstü bir şampiyon.
Formula One World Champion Lewis Hamilton.
Transferi çocukluk aşkı Ferrari'ye yedi milyar dolar kattı. Milyonlarca sterlin servetini ise iklim krizine ve insan hakları örgütlerine aktardı. Ferrari pilotu olarak şüphesiz Formula bir'de daha saygın bir konuma ulaşacak.
It's Lewis Hamilton, champion of the world in two thousand fourteen. This time, it's hammer time.
Formula bir tarihine adını yedi kez dünya şampiyonu olarak yazdıran Hamilton'ın pist yolculuğu. Sir Lewis Hamilton yedi Ocak bin dokuz yüz seksen beşte İngiltere'de dünyaya geldi. Hamilton'ın yarış pilotluğu serüveni babasının henüz beş yaşındayken uzaktan kumandalı araba almasıyla başladı. Ertesi yıl Hamilton, yetişkinlere karşı mücadele ettiği Ulusal Uzaktan Kumandalı Araba Yarışları Şampiyonası'nda ikinci oldu.
So you must be pretty good at it. Is it easy to do?
No.
What do you have to do then?
This is the brake.
Yarış kulübündeki tek siyahi çocuk olan Hamilton, kulüpte ırkçılığa ve akran zorbalığına maruz kaldı. Lewis kendisini savunmak için karate dersleri aldı. Bilgi işlem sorumlusu olan babası, oğlu Lewis'in kariyerini desteklemek amacıyla müteahhitlik, tezgahtarlık, bulaşıkçılık yaptı ve emlak acentelerinde çalıştı. altı yaşındayken babası Hamilton'a Noel'de bir go-kart hediye etti ve böylece Lewis'in karting kariyeri başlamış oldu. Karting kariyerinin yanı sıra Hamilton, okulunun takımlarında kriket ve ardından İngiltere Milli Futbol takımında oynayacak Ashley Young'la beraber futbol oynadı. Aynı zamanda Arsenal taraftarı olan Hamilton, eğer yarış kariyerinde işler beklediği gibi gitmeseydi, büyük ihtimalle futbolcu veya kriketçi olacağını zaman zaman dile getirdi. Hamilton, karting kariyerine minik kategorilerinde yarışlar kazanmaya başladı. İki yıl sonra on yaşındayken en genç Birleşik Krallık Minikler Karting şampiyonu oldu.
Imagine being in the Formula One car. Must be very powerful, that.
Aynı zamanda sıkı bir McLaren taraftarı olan Hamilton, Autosport ödüllerinde McLaren takım patronu Ron Dennis'ten imza istedi ve ona merhaba ben Lewis Hamilton, Birleşik Krallık şampiyonuyum ve bir gün sizin aracınızda yarışmak istiyorum dedi. Dennis ise Hamilton'ın imza defterine yanıt olarak dokuz yıl sonra beni ararsan bakarız diye not düştü.
Lewis Hamilton started in the back row of the grid. He comes through on forty-seven, so
Aslında bu sözler gelecekte nasıl bir şampiyon olacağının belki de habercisiydi.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde Hamilton'ın ikinci kez Süper bir ve Birleşik Krallık şampiyonu olmasının ardından Ron Dennis, Hamilton'ı arayarak ona McLaren Genç Pilot programıyla sözleşme teklif etti. Gelecekte kendisine Formula birde koltuk vaat eden sözleşmeyi kabul eden Hamilton, aynı zamanda Formula bir koltuğunu garantileyen en genç pilot oldu. Sözleşmede vaat edilen Formula bir koltuğu iki bin yedi yılında Hamilton'ın McLaren'a katılmasıyla gerçekleşti. Formula birde iki bin yedi yılında şampiyonluğu bir puanla kaçıran Lewis, iki bin sekizde Brezilya Grand Prix'inde şampiyon oldu.
Formula One World Champion Lewis Hamilton.
Guys, I'm speechless. I'm speechless. That was so freaking close. But you guys did a fantastic job all season, and you deserve this. So this is for you and to my family. Thank you for all supporting me and believing in me. You're the best.
iki bin sekiz yılını sizler için özetlemek gerekirse Hamilton, sezonun son yarışının son turunun son virajında önünde yarışın sonlarında başlayan yağmur dolayısıyla ıslanan zeminde kuru zemin lastikleriyle devam eden Timo Glock'u geride bıraktı. Böylece Hamilton o zamana kadarki en genç Formula bir dünya şampiyonu oldu.
Is the Lewis Hamilton is the world champion.
Unbelievable.
So much strain right now because I think it was the same for everyone. But uh, I'm just very proud of the team and uh, my family as well.
Ardından hem Hamilton hem de McLaren için işler yolunda gitmedi. Ard arda gelen kötü sonuçlar sonrası Hamilton iki bin on üç yılında öyle bir karar aldı ki bu karar önümüzdeki on yılı komple değiştirecekti. iki bin on üç yılında katıldığı Mercedes takımında Schumacher gibi bir efsane bile başarılı olamamıştı. Hamilton'a gelen eleştirilerde kariyerini mahvetme, sen mi bu takımı toparlayacaksın deniliyordu. O bu eleştirilere kulağını tıkadı ve yıllar boyu sürecek bir dominasyon çağı böylelikle başlamış oldu. Formula birde kurallar ve motorlar değişmişti. Turbo hibrit çağı dediğimiz bu döneme Mercedes o kadar iyi hazırlanmıştı ki üzerine Hamilton'ın yeteneği de eklenince yıllar boyu sürecek bir hanedanlığın ilk tohumları burada atılmaya başladı.
World champion! Oh my God! I can't believe it!
iki bin on dört yılından itibaren uçuşa geçen bu kariyere Lewis altı dünya şampiyonluğu sığdırdı.
iki bin on altı yılında şampiyonluğu çocukluk arkadaşı ve karting yıllarında beraber yarıştığı Nico Rosberg'e kaptırdı. O dönem Malezya yarışında Hamilton'ın aracında gelen motor yangını kupayı Rosberg'e götürmüştü.
There's a fire at the back of that Mercedes car. His engine has blown and his chances of winning the Malaysia Grand Prix with it.
iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde Lewis için bazı şeyler ters gitmeye başladı. Yılın çok zor geçeceği daha ilk yarıştan kendini belli etmişti. Yıllar sonra genç, hırslı ve başarılı bir çocuk ilk defa Lewis'i zorluyordu. O sene Hollandalı pilot Max Verstappen'e karşı verdiği şampiyonluk mücadelesinde ilk defa pist içindeki sporun çirkef rekabetinden söz edilmeye başlandı.
Of Lewis Hamilton, of all the drama, of all the controversy.
İngiltere'de Max ve Hamilton'ın çarpışması sonrası iki taraftan da zehir zemberek açıklamalar geliyordu. Mercedes takım patronu Toto Wolff ve Red Bull patronu Christian Horner adeta birbirlerine girmişlerdi. Formula bir sevenler yıllar sonra tekerlek tekerleğe, dişe diş bir rekabet izliyordu. Herkes bu iş Suudi Arabistan yarışında biter dese de bu mücadele Abu Dhabi'deki son yarışa kalmayı hak etmişti. Nitekim öyle de oldu. Yarış Lewis'in tam da istediği gibi başladı ve farkı açtı. Herkes bitti bu iş, Hamilton rahatça kazanacak derken kader Lewis için bir oyun hazırlıyordu. Bir anda Williams pilotu Latifi kaza yaptı ve sonra kırmızı bayrak çıktı. Ardından yarışın tekrar başlamasıyla Mercedes takımının kendisini piste almaması sonucunda taze lastiklerle yarışa dönen Max'ın son virajda atak yapması bir devrin sonunu tartışmalar eşliğinde bitirdi.
You know, I, I have to kinda try to help myself because no one else is gonna help me.
Tüm bunlar yaşanırken Lewis artık kırklı yaşlarına geliyordu. Büyümüş, olgunlaşmış bir karakterle şöhretini ve servetini yardımlara aktarmaya başladı. Aynı zamanda vegan diyeti yapan Hamilton, çocukken maruz kaldığı ırkçılığın etkisiyle siyahilere eşit hak ve özgürlükler için sesini çıkardı. Gittiği ülkelerde toplumdan dışlanan ve insan hakları konusunda mağduriyet yaşayanların daima yanında oldu. Bu sebeple spor dışında çok önemli bir figür haline geldi. Times dergisi tarafından iki bin yirmi yılında dünyadaki en etkili yüz kişiden biri olarak listelendi. iki bin yirmi bir Yeni Yıl Onur Ödülleri'nde şövalye ilan edildi. Artık onun adı Sir Lewis Hamilton oldu. Geçtiğimiz günlerde ise tüm spor dünyasını şoke eden bir imzayla iki bin yirmi beş yılında Ferrari takımına katılacağını açıklayan Lewis, Mercedes'e veda paylaşımında Ferrari'de yarışmanın kendisi için çocukluk hayali olduğunu ifade etti.
Bu zamana kadar yaptıklarının yanı sıra kırk yaşında Ferrari'ye katılacak olan Hamilton hiç şüphesiz gerçek bir kazanan ve olağanüstü bir şampiyon.